Deniz Zeyrek bugünkü yazısında hükümetin muhaliflere yönelik yargıyı kullanarak açtığı soruşturmalara ve gözaltılara tepki göstererek bakın göreceksiniz, muhalefete yargı eliyle yapılan baskılar, tutuklamalar, gözaltılar ters tepecek. Yaratılan mağduriyetler muhalefete desteği artıracak dedi. Ülkemiz kötü yönetiliyor çıkışı yapan Zeyrek, AK Parti artık zengin bir iktidar ve zenginler için çalışıyor. Bu zenginliklerin büyük kısmının kamudan servet transferi yoluyla gerçekleştiğini de hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu kamu ihalelerinin yirmi bir Taksim B denilen devlet usulü yöntemiyle yapıldığını, rekabet oluşmadığından bir liralık işin çoğu zaman iki liraya ihale edildiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bütün büyük kamu ihalelerinin aynı şirketlere verilmesinin altında böyle bir durumun yattığını hepimiz çok iyi biliyoruz. O büyük kamu ihalelerinde dönen dolapları bir bilseniz, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat bu iddialarla tutuklanıyorsa, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda ve Ulaştırma Bakanlığı'nda, Enerji Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nda ve büyük ihaleler yapan bütün kamu kurumlarında ihale sürecinde görevli tek bir bürokrat, ihale alan tek bir patron dışarıda kalamaz dersiniz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sözünü ettiği o büyük turpta, o turbu paylaşanlar da o gün geldiğinde teşhir olacak. Zaten yoksulluğun pençesinde ve canı burnunda olan halk, ilk seçimlerde derdine derman bulmak yerine bu tür oyunlarla iktidarı korumaya çalışanlara o büyük turbu gösterecek. İktidar gücünü ve koltuklarını muhalefet belediyelerini soruştura soruştura kaybedecek dedi.